Ya arkadaşım haritayı unuttun mu? Aa, ben yere düşündüm. Düşürdüm. Ah, o zaman biz başka yere geldik. Ay arkamızda kurt falan vardır. Hadi bakalım. Tamam, akşam değil ama yine de olsun. Ay yokmuş, ben gidiyorum. Ay sizi bekleyeyim. E tabi bekleyeceksiniz zaten. Ben senin yanındaydım. Ay beni bekleyin de. İkimiz gidelim. Ay bir de birleşip gidelim mi ya? Yok. Çok yoruldum. Bana da hadi gel uçalım. Ben uçuyorum. Hop. Geldim ben. Benim de mikroplarımla merdiven yaparım. Hop hop hop. Hop. Geldim ben de işte. Geldim. Beni bekleyin. Benim de patlayan şekerlerim bacakta. Uçuyorum. Ah, eve geldik. Mutfağımız burada. Oyuncaklarla oynuyorduk. Bay bay arkadaşlar. Sizi çok seviyorum.